That's wrong. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Vereceğim. Ee, Furkan kız ses değiştirme uygulaması kullanıyor, bilginiz olsun.
<laughs> Siktir git.
Ona göre biraz terbiyeli konuş.
Anlaşıldı.
Furkan ne yapıyorsun aşkım? Furkan sikerim.
Ne olur bu oyunu bari kazanalım ya.
Aa, Furkan A F K amına.
Bu oyun bizde.
Platin sikiyordu.
Welcome to Turkish Airlines.
Nerede lan bunlar?
Dear passengers.
Gördünüz mü beyler?
Orospu Furkan geldi.
Ulan.
O B'ye B B.
B'yi niye tutmuyorsun Furkan?
B'yi de birimiz tutaydı iyiydi.
A F K'ydım. Platin sikiyordum.
Niye A F K'sın? Neyi sikiyordun?
Platin.
Gel.
Oh my god. I'm die.
Anasını av... Lan.
Yani psikolojim bozuldu.
İlk oyunun günahı almaz. İlk oyunun günahı almaz.
E, round'u kaybedince hiç zoruma gitmiyor artık. Çünkü alıştım.
Hadi deli oğlan.
Eko, Eko kalalım mı beyler? Bir dahaki.
Hadi belime dolan.
Önceden S S G alırdım, şimdi M P dokuz alıyorum. Özgüvenim de kırıldı.
Yok, ben Eko kalmayacağım.
Tamam.
Getir.
Eko, Eko kalan gay'dir dayı.
Ha bunu demeyecek.
Come on, come
Game amına.
dört G ile oynuyor.
on, radio time.
Rush. Rush'la turuncu.
La gel la geri gel. Kafayı yedirdi.
Bombayı düşürdü. Koruyalım bombayı. Bomba burada. Turuncu koru bombayı. Kapı arkasına geç.
Ya çık artık amına koyayım ya.
Turuncu kapı arkasına. Ha oraya
Lan geldi geldi geldi.
Aman ya Rabbi. Ölmeyin la. Dur la dur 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 dur.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oh my god, oh my god, sarışın.
Adamsın.
Sarışın platin neydir lan öyle?
Bana bir silah ver.
Sarışın.
Bunu ver.
Adamsın be.
Sarışın ne yazıyor ya? Sarışın atla desin camdan at.
Turuncuyla sağlam bir team olduk. Biz takılacağız yine. Turuncu.
Siz iyi oldunuz, devam.
Kanka rushlayalım mı aya? Skip parçalayalım mı?
B bende birader. Hadi bakalım.
Welcome to Turkish Airlines, dear passengers.
Bir mid denemesi yapacağım. Bir mid denemesi yapacağım.
The call.
Şunu al bakalım. Dark'ta bekliyor. Oha.
Ha, adam var sandın değil mi? Heyecan olsun diye sıktım.
<laughs> Yarrak ya.
Pardon kanka.
Upper'da upper'da upper'da. Dark tarafında. yirmi iki mermi bana yeter, gel. Gel koçum gel.
Boş vur.
Boş falan değil, gel gel.
Dark var dark dark.
Lan durun lan. Hop şöyle hızlı bir
Kime sıkıyorsun?
Ha, enayi öyle bakarsın işte.
dönüş.
Sikerim seni Furkan.
Oha.
Sikerim.
yirmi iki mermi yeter. on bir mermi yeter. Aha, oha, oha. Gel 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 gel. Son mermiyle adam vurdum.
Adam buradaymış ama. Yerde
Son mermiyle.
Al dedim ya dark diye amına.
Al top, al top, top burada, top, top, topa vurun, top, top.
Top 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 top.
Turuncu neredesin? Kanka bu sefer mid yapalım. Tamam. Adam ne dersem var ya olumlu diyor amına koyayım. Şöyle bir karı lazım.
Ne yaparsın bu?
Gel. Longa bir Longa bir bomba, longa bir bomba.
İngilizce seviyeniz ne bu arada?
Longa bomba eline al, eline al benimkini.
Wow. Benim İngilizcem iyi. Şey gibi düşün. Upper intermediate. Onun gibi.
Anladım.
Bu P doksan da uğurlu geldi ha.
Rusça desen o da var. İspanyolca var.
Flash atıyorum.
Almanca var.
Oy, fena vurdum ha. Vallahi fena vurdum.
Oğlum adam gel Furkan gel.
Yani
Furkan gel, biz de ikimiz ikili olalım. Gel Furkan gel.
takım işi böyle şeyler hoş değil yani. Burada hepimiz kardeşiz sonuçta. Öyle
Atma şunu, atma işte.
Turuncu öldü amına koyayım.
Ay korktum.
Nerede adam?
Anasını avradı.
Ya.
Ben de Gran Turismo var. Bana Quattroporte alırsan on numara olur.
Ya Furkan bir siktir git.
Ben vallahi Instagram vereyim, aç bak, ruhsat atayım sana istiyorsan.
Ya Furkan siktir.
Furkan elini al, elini al Furkan, elini al Furkan.
Furkan hangi şehirde?
İstanbul.
Siktir git o zaman.
Bomba da güzel yere gitmedi ama olsun.
B tünel.
Short gelir mi?
Lower indiler, lower indiler. Sarı lower indiler.
O zaman short olabilir.
Sik onları.
Short'a karşı bir içimde his var.
Bomba burada beyler, yeyler.
Geliyorum geliyorum.
İçeriye baksana.
İçerideyim de öldürdü beni.
Lan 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 iki tane daha. Mermini sikeyim, çık vur onları.
Anasını avradı.
İki kişi de orada lan.
Lan.
Furkan in aşağı, lower'a destek lazım.
Lan oğlum lan.
Sağındalar. Helalsiniz be.
Ben olmasam bu çocuklar ne yapacak ya?
Biraz geç oldu ama
Ver lan benim M
Amına koyayım sen bok yapmadın.
güç olmadı.
dört.
Maserati mi?
Dayı bende bir tane Doğan Selex var. Takas yapar mı?
Üstüne ne kadar istiyorsun?
Hadi lira amına.
Başa baş ya. Yok yok, ayıp olur.
Arkadaşlar ne troll adamlara geldik ya.
Tamam şimdi sen yat uyu. Biz yapacağız.
Hayır hayır hayır.
Ee, evet tamam.
Yedi ama o bombayı.
Ama uyuman lazım önce.
Çok güzel yedi bombayı. Short gelir mi? Short gelir gibi.
Long arkası burada top mid'de bir ekip var değil mi?
Lan az kalsın yanlış şey atıyorduk.
Long mu?
Beni sikler orada. Solda talla iki adam var. Fena sıkışıyorlar.
Gel gel.
Düştüler abi.
Long dönebilirler. Long'a gidiyorum.
Kesin döndüler ya.
Silahını al, bıçakla git.
Kanka B'yi bırakmasana sarı.
BABER sen short'a bak.
Tamam.
Ya da turuncuya bırak. Turuncu halleder.
Allah Allah. Ben de bir de bakayım abi.
Furkan B'de kal kanka.
Short gelmez. Bizim adam var. Mid gelebilir.
Sike sike gelecekler.
B, B'yi bırakma dedik. Amına koyayım.
Hey.
B girdi, B B B.
Yani B'yi bırakma demiştik aslında ama neyse.
Oh my god, Turkish boy idiot. Bir tane low H P. Low H P. Kanka ne yapıyorsun?
Ya turuncu sen niye adam bıçaklıyorsun? Senin mikrofon yok mu turuncu, yoksa kendini...
Var.
Ya ne konuşmuyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Ben liseli fakir.
Sarı, Furkan, Furkan bir tane A dört falan atsana bebeğim ya.
Bak. Kanka Audi A dört kalmadı elimizde. Yeni sattık.
Ya siktiğim silah at silah.
Kanka para yok para.
Cimri orospu, altı bin lira param var ya.
<laughs> altı bin lira değil dolar, ezik fakir, onu da bilmiyorum.
Ya Furkan seni var ya keşke sikebilsem ya.
Nereden? Ağızdan mı? Oral mı? Bölgesel mi?
Gökten.
Abi mitte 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 turuncu mide bak.
Aksiyon.
Turuncu mide bak.
Amına koyayım, turuncu konuşmaya başladı, bokunu çıkardı.
Lan bitti adam.
Nerede adam?
Oh my god guys. One tunnel.
Nerede ki bunlar acaba? Hadi bir B'ye gel.
Ya oğlum nereden vuruyor beni?
La o kadar adam aldınız. Gelin işte B'ye ya.
Turuncu beni koruyamadın ama.
Gelmeyecekler ya. Gelmeyecekler ya.
Helal Maserati.
Mid'de, BABER, mid'de. Mid bir tane daha gelebilir.
Bir kişi daha var midden.
Short'a da dönebilirler, short'tan ha. Bu eli al.
Alırım ben bu eli.
Adamın yerini söyledin amına koyayım ya. Bekle orada, çıkma.
Biri arkalayacak ya ben.
Sakin.
Ulan yerimi niye söylüyorsun ki anasını satayım ya?
Orospu evladım. Şunu da... BABER bana bir silah atabilir misin ya?
Sana bir silah atayım, al.
Canlı yedi. Kime gitti? Furkan'a gitti. Zaten Furkan'da para var. Furkan atsana kanka onu bana at dedi.
Kanka bu benim nasibimmiş, yanlış anlama.
<laughs>
Ya Furkan.
<laughs> Tam salak.
Ya senin kadar. Tam ağır sövüyordum amına koyayım silah at.
Oğlum bu fakir. Bu fakirler niye kimse bir şey yapmıyor? Tünel var.
Long flash.
Oğlum adamı alevleri arasında göremedim.
BABER, hayırdır lan? Dümbük.
<laughs> Şşş. Korktum amına koyayım, dur lan.
Yardım.
Longa gelin, longa, longa. Amına koyayım, iki kişi B'de ne yapıyorsunuz ya?
Furkan'ın
Sana ne?
Birbirlerine sıkıyor amına koyayım ya.
Ha, long diyorsun da long'da adam yok mu anasını satayım?
Sana ne konuşmayı
Furkan, aşkım neden böyle diyorsun bana?
Sana kim bir şey, bir şey diyemez.
Furkan çıktı öl.
Sol üstte, sol üstte.
Oh my god, Turkish boy.
Dedim amına koyayım, dedim amına koyayım sol üstte diye.
Turkish boy, nice info bro.
Abi beni bekliyormuş ya. Geliyor geliyor geliyor.
Anasını satayım, nasıl vurdun lan öyle?
Turuncu geliyor.
He ya pezevenk.
Sat, satılmıyor ki kanka, ilanda iki aydır.
Gel gel
Kaç para istiyorsun lan?
Satılmaz tabii.
gel gel.
Ciddiyim, ben araba alacağım ben. Vallahi.
Şunu şuraya at.
Kaç?
Dikkat dağıtıcı bir hamle.
üç iki yüz, üç iki yüz.
Oha amına koyayım.
Sektirler.
Oha amına koyayım. üç yüz yirmi bin mi?
Ne? <laughs> Aynen üç yüz yirmi. <laughs>
<laughs>
Kanka Varın yanında bir daha var.
Yani dört nokta iki motor.
Turuncu gir aynı anda.
beş yüz yetmiş beygir. Bulabiliyorsam bul aynen.
Yarrak hem orada bekle diyor. <laughs> Allah Allah.
Ya benim fikrim öyle açıkçası.
<laughs> Şuna bak lan, silah yok fakir am.
Ya
Al bakayım.
Hangi ara silahsız parasız kaldık biz ya.
tipini sikeyim aldığı sikeyim. Ya beş beş
Şöyle bir B'ye gelin ya. Şöyle bir B'ye gelin ya. Tünel tünel alt tünel. Tünelde.
Oh my god, Turkish boy.
Gel işte be. Gel işte B'ye ya. Ya ne güzel yer tuttum ya. Tünelde aga, tünelde adam var. Anasını satayım, korktum.
short giriyor, short giriyor, turuncu short giriyor.
Bir dakika, B'ye son kez bir daha bakacağım. Ne olur ne olmaz. Tamam.
Long gitti mi ya?
Short'ta.
Oğlum amına çıkar.
Talla amına
Açılmıyor ki torpido.
<laughs> Torpidosu yok ki lan onun.
Var kanka da açılmıyor işte.
Yok oğlum işte
Niye olmasın amına.
Bozuk.
karıştırma amına koyayım. O zaman iki milyon al.
Dayı bunun dediği araba var ya gerçek standart.
Gel işte be artık ya.
Üç buçuk ay bindim ona.
<laughs> Üç buçuk ay.
Aynen kanka.
İşte bunu yapmayacak.
Var mı Furkan biri?
Artık yok.
Orada bekle.
Onusunu satayım. Görmedim adamın kafayı.
Oh my god. One, one.
Ya siz niye rushlıyorsunuz amına koduklarım benim.
Long geliyor, canı çok az.
Short çık mavi. Mavi short çık. Sana short çık dedim amına koyayım.
<laughs>
Dark var bir tane.
Evet ben başlıyorum, siz de başlayın. Bu ne linki kanka? Sarışın.
Bana sarışın kızlar el yapar. Ben dayanamam onlara gel yaparım.
Ortada.
Bak
Hızlı bir
Long girdik, long
adamlar
long yapalım mı BABER?
girdik, long girdik.
Bombayı arkaya at kanka.
Al canım. Al canım.
adamlar güzel ilerledi.
Gir longa.
Helal olsun.
Talla flash'ını atıyorum gir. Yürü yürü yürü. Tam sen girerken açacağım.
Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Gelin gelin.
Sağda var kanka.
Bir tane mid var. İki mid var.
Öl artık ya amına koyayım. Öl artık ya.
Smoke'unuz var mı?
Girdim. C T.
Ya anasını satayım. Adam elini kolunu sallayarak geçiyor.
Göstermeyin.
Short gelebilir veya long.
Öndeki adam elini kolunu sallayarak böyle bakarak geçiyor.
Long'a bakıyorum. Long'da da yok. Short gel.
Short geldi, yardım.
Nerede?
Low.
Canı az, canı az, low H P.
Durun da sikeyim. Ya oğlum ne kill çaldın? Ben vuracaktım.
Sorry.
Arkadaşlar yanıcı atacaklar, haberiniz olsun.
Bize yanıcı falan sökmez arkadaşım. Bunu böyle bilin. Ne var senin elinde? Hiçbir şey yok. Gel gel gel.
Gel.
Short.
Bir tane bit var amına koyayım. Girin siz oradan.
Amına koyayım. Korktum anasını satayım.
Short çıkacak bir tane. Fena H S atıyor tabanca.
Short falan çıkamaz. Short falan çıkamaz o. Short falan çıkamaz. Onda o göt yok.
Gevşemeyin abi.
Korkutucu bir...
Oh my god, long geldi.
Long geliyor, long geliyor.
Kanka o-
Long'a göstermeyin, direkt vuruyor tam. Direkt E S atıyor.
Gel.
Kanka gösterme. Gelsinler öyle. Süre oynayın.
Aga ya. Ya imkansız ya. Bak gerçekten imkansız ya.
Aa!
Oh my god.
Patladı tamam, güzel.
Au.
Kaçamadım, kaçamadım.
The person you have called
İyi patladı.
A K'yi alacaktım ya, ne güzel.
cannot reach at the moment. Please try again.
YouTube'um yapsak.
Flash at.
Açıyorum longu.
Long aç hadi bakalım.
Hadi hadi. Hızlı seri.
Oy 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 yıktı beni. Turuncu gel, short girelim turuncu gel. Anasını ayır.
Oğlum longu açıyorum.
Hayır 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 hayır.
Geliyorum, arkandayım.
Short'tan geliyorlar, short'tan geliyorlar hadi.
Short biziz la.
Gir gir gir.
Pite kur, bombayı pite kur, tamam.
At.
Ben piteyim.
Kur kur pite kur pite kur.
Çok.
Şunu al bakalım. Bak öyle bir zamanlamada atacağım ki iyi izleyin bak. İyi izleyin. Bir dakika.
İki short, iki short.
Elevator.
Cillop gibi.
Ben de olmasam kim toplayacak bu takımı? Aha.
Koltuğumu geri aldım. Bir long daha yaparız sanki.
Turuncu beni ne kadar seviyorsun kardeşim?
Çok.
Çıkar lan. Çabuk çıkar, ser şuraya.
Turuncu piti ya ben.
Ben yerim.
Short yapalım, short hadi.
Beni yedi, seni çok sevdi. <laughs>
Seni sikeyim inşallah.
Seveni sikerler, sikeni severler.
Adam gibi
Onu. Ya böyle çıkmalar falan ayıp oluyor. Sen P doksanlı bir Baber'in karşısındasın. Dikkatli ol, kendine iyi bak. Bunu bir al bakalım. Girin la, girin la.
Oh my god. Kanka dur girmeyeceğim.
Amınıza koyayım ben.
Girmeyeceğiz.
Girmiyorlar ki amına.
Dur la, gelemiyorum.
Lan açtım ben gel.
Short geliyor, short geliyor.
Kur kanka, pite kur, pite kur, pite kur, pite kur, pite kur.
Yanıcını da şorta atladım.
Long geldi amına koyayım ya.
Buraya oyna.
Yanıcını atladım şorta. Yanıcını.
Buraya oyna kanka.
Bravo.
Ya beş saniye kaybettik ya. Gerçekten din niye dinledim ki amına koyayım ya.
Abi ben araba uçtum yapıyorum da neyse.
Attım flash'ını gir. Attım flash'ını gir.
Ashley. Yok hayır.
Gir be kankam işte, gir ya.
Üç long var. Üç long var.
Dönün dönün. B B B B B.
Short'tan gelin arkalar. Hangi salak attı?
B.
Ya oğlum.
B bir var içeride içeride.
Bir şey demeyeceğim. Küfür edeceğim ama etmeyeceğim, tamam.
Canım az.
Yakıp duruyorlar burayı gavatlar. Girin be.
Etmeyeceğim.
Çabuk gel B'ye. Aa arkada arkada.
Orada olduğunu var ya, o kadar iyi biliyordum ki.
Bir tane mid var.
Öldü artık yok beyler, gel bey.
Bir B.
Hadi çabuk çabuk. Bombayı kur.
Öldü.
Ya adam nerede? Geliyor geliyor kapıya kapı.
Canı çok az. <clears throat>
Mal Furkan.
Kör bu kör.
Yani mermi bile sıkamadan ölünce o kadar sinir oluyorum ki yani. Adam sağdan sola doğru geçiyor ya. Adam sağdan sola doğru geçiyor.
Kanka insan sevdiğini kanka.
Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın ya?
Boğa ver
Bir canım kaldı amına koy.
Hadi amına koyayım ya.
silahı boğa. Boğa ver silahı.
Daha intihar mı edeyim ne yapayım? Muamele ne?
Tünelde low H P.
Long var mı?
Bir canım var orası.
Nerede lan?
O yüzden ver dedim lan.
Sana demiyorum. Beni vurana.
Oğlum bilerek mi yaptın? Niye vuruyorsun?
Ya yapmayın amına koyayım ya.
Kanka. Tamam oğlum azıcık azalttım.
Orospu benim durduğum yerde Moa.
Tamam kanka da benim bir canım var.
Nerede bu anasını satayım ya?
O yüzden
Dürbün al. Hadi be, o gitseydi var ya.
Amına koyayım.
Neyse bir kere vurdum ben.
Cıvıttılar ya. Aldığımız oyunu verdik anasını.
Daha benim silahımla oynuyor lan.
Ya var ya şerefsiz turuncu yüzünden bu eli kaybettik ya. Gitti bana esi attı S S C'yle. Bir canım kaldı öldüremedi amına koyayım.
Oğlum kaybetmeyelim ya.
Charger.
Gözünüzü seveyim ya.
Ben nasıl ölmedim lan kanka orada?
Sabahtan beri kaybediyoruz. B'ye gidelim mi? Hiç yapmıyoruz. B'ye gidelim hadi.
Hadi be hızlı be.
B'ye gidersek kaybedeceğiz.
Gel
Siz B'ye
Long.
be gel.
siz B'ye gidin, ben A'ya vuracağım. Gidin abi.
Ya amına koydum her şey karşısın bomba sen.
Lan bomba sende amına koy.
Bombayı at bana,
Mid to be deneyelim mi mid to be?
A'ya vuracağım.
bombayı bana at, bombayı at.
Siz gidin A- B'ye gidin B'ye.
Ha tamam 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 tamam.
Bu bir taktik.
Ya biz şimdi B gireceğiz, sen öleceksin var ya.
Short'tan mı vurdu onu?
Hayır.
Ya amına koyayım senin ben ya. Ağzıma attı ya.
Mid to be yapıyorum ben. Ben mid... Arkaladılar beni amına koyayım.
Güzel sarışın.
Bak, vurmuşuz ona.
Çok iyi bir kişi kaldı.
City.
C T.
Gelsene oğlum, nereye gidiyorsun?
Dur.
Furkan!
Ne ne?
Helal.
Senin amına koy.
Adama güveniyor oğlum. Orospu yirmi iki kişi vurmuş.
Sen.
Gel.
Gel gel.
Geliyorum çabuk.
Geri ziyade boş ver, onun daha iyi.
Aynen böyle daha iyi daha iyi.
Yok gibi ama. Gir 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 gir. Gel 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 gel. Sis var mı? Sis sis sis. Sis la sis la.
Smoke var mı Baber? BABER bana.
Ya amınıza koyayım sizin ben ya.
BABER sen dön. Sen git kanka, tünelden git.
Bombayı düşürme ha.
Kanka B'yi B'ye kurun çabuk. Çabuk B'ye kurun, biz A'dayız.
Tamam tamam.
La biri bende gelsin.
Furkan şuraya smoke at. Furkan şuraya smoke at.
Yok smoke.
Ha kafanı sikeyim.
Vallahi iyi ki aldım yani amına koyayım.
Love etmiyor Furkan solda.
Short short.
Beni vuruyor lan.
Lan şortta şortta. Arkaladı beni. Bomba A'da sanıyor gerizekalılar büyük ihtimalle.
Ya gelir mi?
Short.
Oh my god.
İyi bari.
Sarışın hile misin amına koyayım ya?
La git.
Oy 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 yıktı beni.
Adamın kapıdan giriş yerini bile tanımıyor.
Beyler bir şey söyleyeyim mi?
Ömrüm.
Benim taktik tutmadı mı? A'da sandı gerizekalılar. Ben gidiyorum yine, siz B'ye gidin.
Kanka sen senin sayende aldık bu hani gel.
Evet evet.
Yas.
Beni hemen övün çabuk.
Lan ne senin sayende ben adam vurdum, B'yi açtım.
Tala bomba sen.
Adama bak. Gel. Benim adamı nasıl aldın?
Smoke attım ben, gelin smoke attım.
yedi yedi yedi.
Smoke gitmeden gelin.
Oğlum bana ne sıkıyorsun?
Birine yedirdim ben onların ya.
Atıyor o adam. İkisi de site'de kanka. Önünde, önünde. Sağda, önünde.
Diğeri nerede?
yedi o yandı.
Ninja'daydı.
Ellerinin hepsini yo. Öldü.
Çok iyisiniz be. Bir an alabiliyor
Beyler bir
Ben olma.
sandım amına koyayım.
mola alsanıza. Bir mola alsanıza.
Gör, gör,
Hile aç. Hilesi var.
Yanlış yere attık ya.
gördünüz mü beyler? Yine benim
Bombayı yanlış yere
Bir mola alın, bir mola al.
sayemde kazandım.
attık. Hadi bombayı alalım.
Bas F bir bas hızlı.
Bir flash atın kanka ya.
Ya, ya aldın aldın. Bunu da al. Görüyor musunuz flash'ın etkisini? La öl.
Vurdum ben site'ı, gelin baba. City geliyor.
Neyle vuruyor lan sana?
Yeşil ne yapıyorsun sen orada?
Bunu al.
Yapma.
Vuramadım. Az vurmuşum ama. Çok kötüydü ya. Ama olur öyle. İyi oyuncuların her birinde vardır bu. Aynı şu mantık. Kalecilerin, iyi kalecilerin hepsi mükemmel goller, goller yer. Aynı böyle bir şey.
Talla, Talla.
He.
Kanka arkandakine bir tane kurşun sıksana. Şuna bir tane sık.
Ölsün mü?
He ölsün. Adamsın.
Sen nerede?
Niye böyle yaptınız kanka?
Helal.
Niye böyle yaptınız? Ben niye vurdum?
Kanka benim bir canım bırakmıştın ya o gün. Onun intikamı ya.
Şimdi birazdan bir daha bakacağım.
Kanka onun intikamı, sakin ol ya.
Zor el oğlum, ödeştiniz hadi ya. Çocuk hareket yapmayın.
Ödeştik işte.
Öp de geçsin öp.
Benim bir A W P'm var gibi şu an.
Öpeyim deme.
Vallahi canım çekti.
Öpüyorum nere?
Aldım.
Beyler hadi long açın lan.
Hatta midden de birini vurdum gibi.
Kız silahı aldım, bayan silahı. Bayan silahıyla tahminleri aldım.
Kötü flash. Çık sen babanın önünden çekil bakayım.
Tabii flash ver.
Hayır. Çık lan.
Flash açacağım. Ya amına koyayım ya.
Bomba bendeymiş.
Aa.
Biri long arkasına bakabilir short'tan.
B olabilir. Biliyorsun B'den. Alo.
B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön.
Hadi ya. Hadi B'ye gidin. Hadi B. Long arkasına dikkat, soluna dikkat.
Mavi
Yağcı.
adam.
Beyler el gitti. Maç bitti. Alo. R S altı var.
R S yedi var, R S yedi var, R S altı var, R S beş var.
R S sekiz ve R S sekiz de var bende.
Nereydi? Oğlum B demediniz mi amına koyayım?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan, B'ye gidiyordum. Ya yapayım.
Oğlum ne yapıyorsunuz harbiden? Ya ooo.
Ya dur dur. Gel gel geri gel geri gel.
Sat sat.
Geri gel.
Sattım ben.
Gel gel B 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 gel.
Tünele bak, ben bombayı alacağım.
Bana bırak. Onu bana bırak.
Babür çalıyorsun.
Çağrım.
Beyler elinize götünüze sağlık.
Ne oldu oğlum? Ne ara aldık amına koyayım?
Oğlum hiçbir şeyden haberim yok lan.
Yes.
Ben en son B'ye gidiyordum amına koyayım.
Cacır olabilir mi? Cacır.
Kolay, bayağı kolay.
Veya Cemil.
Helal.
Güzel.
Olabilir mi Cemil?
İyiydi. Güzeldi, efsaneydi.